Pikachu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Go oynayacağız. Ee, arkadaşlar aslında benim Pokemon Go'da hesabım var. Ama size göstermiyordum. Videosunu çekmiyordum. Gizli tutuyordum. Neden? Ya videosunu çekmiyordum yani. İzlenmez. Ee, şey yapmaz diye, beğenilmez diye. Ama Pokemon Go'da bir hesabım var. Normalde acayip fazla böyle üç yüzden fazla Pokemon'um var desem yalan olur. Çünkü üç yüzden fazla vardı. Hani üç yüz de şey neydi? Ee, bakayım. Ha. <coughs> Limit üç yüz ya. Ondan dolayı benim eskiden üç yüz, üç yüz ve üç yüzden fazla Pokemon'um var yok. Benim eskiden tam üç yüz tane vardı, Pokemon yakalayamıyordum. Bugün sizlerle birlikte hesabımı tanıtacağım ve yeni Pokemon'ları keş keşfedip yakalayacağız. Ve yirmi üç level olacağım bugün. Oğlum elimden full kır kır kir çıkıyor ya. Hı. Arkadaşlar yirmi iki levelim. Şöyle alt üstte de görüyorsunuzdur. Karak e, Pokemon'ları göstereyim. Bu şöyle Pikachu falan var. Benim Pikachu'm kaç tane var? Pika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Nereden topladık acaba? Çok merak ediyorum. Bakın böyle. Bakın mesela bu da var. Disko kulaklı. Seni güçlendirebilirim lan. Ama kırk bir diyor. kırk bir. kırk bir yetmez ki kırk bir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ha bakın mesela mister Bean da, mister Mime da var. mister Mime'ı güçlendireceğim. yüz elli bir vursun. mister Mime'ı güçlendireceğim. mister Mime'a yeni saldırı yapabilirim. Abra var. İki tane Abra. Göstereyim. Abra iki tane mi? Yok. Bir taneymiş. Bir tanecik Abra'mız var. Abra'yı da güçlendirelim. Güçlendirelim. Sonra başka ne yapalım? Ay ben bunu niye yakalıyorum? Beni yakala. Ha yakalarım. Bana ne? Bana ne? Yakalamak istemiyorum belki. Dur lan, Pikachu'yu güçlendireceğim. Bakayım en güçlü Pikachu hangisiyse. Pika. Pikachu. Öldün mü lan sen?
Ölmüş. Puh. Ulan Pikachu. Yani severdik. Pikachu. Neyse, güçlen. beş yüz otuz dört vuruyorsun artık. Kuyruğundan at, kuyruğundan elektrik atan Pikachu. Bu arada şurada da bir Aa, şekerim var. İşte bu. Şurada da arkadaşlar Gym'im var. Oğlum yarıya indirmişler canını ya. Bakın. Hatta şu canavar göstereyim size. Exeggutor. Hatta boyu oyunda da gözükmüyor. Bakın bir onun bir kısası var, bir uzunu var. Bende iki formülde var. Hatta şeyden Pokédex'ten göstereyim size. Nasıl gösterebilirim ki? Nerede ki? Bravo, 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 bravo. You bravo, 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 moral, you. Arkadaşlar bu arada altmış beş abonede şarkımız var. Beni altmış beş yaparsanız sevinirim. Oğlum ne uzaktaymış, bir bulamadık Exegut Exeggutor. Ne? Sonunda. Arkadaşlar erkek hali mi? Aynen. Erkek hali bu. Kız hali daha he, al, alfor formu. Bakın. Kız erkekle bir farkı yok. İkisi de kısa. Burada iki tane. Bu çok uzun hali. Bakın evrimi böyle oluyor. Hepsini göster dedim. Gördünüz mü? Gönülsüz. Aha! Dur lan. Arkadaşlar ben bunu buradan güçlendirebiliyormuşum. Aa! Hadi be. Hı? Hı. Yedirdik. Şundan ye biraz.
Birazdan muz ye. Her çeşitten ye. dokuz yüz yapacağım o canını ha. Sana illaki vereceğim. Seni doyuracağım. Hı, dokuz yüz yirmi üç oldu canımız. Tamam. Artık çok mutluyum. Hmm. Yeah, yeah, y. Arkadaşlar bakın. Yeah, yeah, y. <laughs> Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.